Herkese merhabalar, Justinian Podcast'a hoş geldiniz. Ben Mecra. Bu programda sizlerle Yunan mitolojileri hakkında konuşuyoruz biliyorsunuz. Ben size efsaneleri anlatıyorum. Aynı zamanda anlattığım efsanenin kahramanını kara kalem olarak çiziyorum. Eğer bu çalışmalarımı görmek, anlattıklarımı zihninizde daha iyi canlandırmak isterseniz JÜSTİNYEN PODCAST Instagram sayfama da beklerim. Birkaç bölüm önce Temis'i anlattığımda hukuk okuyan arkadaşlarımdan çok güzel dönüşler almıştım. Bu bölümde de tıp okuyan arkadaşlarıma kulak verdim ve Aşil'i size anlatacağım. Tıpla ne bağlantısı var diyorsunuz, duyuyor gibiyim biraz. Birazdan bahsedeceğim efsane bu sorunuzun yanıtı olacak. Hazırsanız kimmiş Aşil? Bir 3 dakikada tanıyalım bakalım. Aşil, Yunan mitolojisinde annesi tanrı, babası ölümlü bir kral olan yarı tanrıdır. Peleus ile su tanrıçası olan Tetis'in oğludur. Dünyanın en büyük savaşçısı kabul edilir. Yunan mitolojisinin en önemli kahramanlarından biridir. Homeros'un M.Ö. 720'lerde yazmış olduğu 16.000 dizelik İlyada eserinde yer alır. Konu nerede tıpla bağlanacak derseniz, Aşil tendonu zedelenmesi tanımını tarihte ilk yapan kişi Hipokrat'tır. Hipokrat, bu tendon ezilir veya yırtılırsa akut ateşi yapar, zihni bulandırır, aynı zamanda ölümü getirir demiş. Aşil tendonu zedelenmesi ölümü getirir mi bilmiyorum ama Hipokrat'ın şu mitolojik efsaneden etkilendiği kesin. Homeros'un İlyada'sındaki Troya Savaşı'nın en önemli figürlerinden biri Aşil'dir. Aşil, güzeller güzeli Tetis ile çok iyi bir savaşçı Peleus'un oğludur. Annesi Tetis, Aşil'e ölümsüzlük kazandırmak için çocukken onu ölüler ülkesindeki Styx ırmağına daldırır. Bunu yaparken ise Aşil'i topuğundan tutar ve baş aşağı ırmağa daldırıp çıkarır. Tabii bebeği topuğundan tuttuğu için topuğu büyülü suya değmemiştir. Böylelikle ölümsüzlüğe kavuşan Aşil, yenilmez bir savaşçı olarak hayatına devam eder. Fakat mite göre bu yenilmez savaşçı da öldürülemez değildir. Aşil'in ölümü ancak ve ancak topuğundan alacağı bir darbeyle olacaktır. Çünkü ırmağın suyuna değmeyen tek yer Aşil tendonudur. Sonunda da Paris, Troya Savaşı'nda attığı okla onu topuğundan vurur ve Aşil'i öldürür. Ayak bileğimizin arkasındaki topuğa bağlı olan en kalın, en güçlü tendona Aşil tendonu denmesinin sebebi de budur sevgili tıpçılar. Eğer Aşil ve Troya Savaşı'na karşı biraz ilginiz varsa 2004 yapımı başrolünü Brad Pitt'in oynadığı Truva Savaşı filmini izleyebilirsiniz.